Burada nasıl yaşıyorsunuz? Niçin burayı temizlemek ve tamir etmek için çaba göstermiyorsunuz?
<laughs> Burayı temizlersek buraya alışırız. Sonra da kolay kolay terk etmek istemeyiz burayı.
<laughs> Burası bir zindan. Ne biz misafiriz, ne de burası misafir evi.
Bilakis hepimiz burada misafiriz. Sadece zindanda değil, dünyada da misafiriz. Bir süre bu dünyada kalıyor, sonra da gidiyoruz. Burada geçici bulunmamız ya da tutuklu olmamız bu kirin, pasın içinde yaşamamızı gerektirmez.